Asker üniformalarının seri üretimi diğer kıyafetlerden çok daha önce gerçekleşmiştir. Başlangıçta üniformalar renkleri hariç gündelik giyim kuşamdan farklı tasarlanmamıştır. Örneğin İngiliz ordusu piyade birlikleri için 1645 yılında kırmızı rengi benimsemeye başlamış, giderek artan bir şekilde ordularını 20. yüzyıla kadar kırmızı üniformalarla donatmıştır. Tarihte farklı birliklere farklı renk ve stilde üniforma giydiren ilk örnekse 10. yüzyılda Bizans İmparatorluğu'dur. Osmanlı ordusu ise 2. Mahmut döneminde modernizasyon dönemine girene kadar askerlerin rütbesini değil, daha çok geldikleri sosyal sınıfı yansıtan üniformalar taşımışlardır. Yeniçerilerin ise bireysel zevklerini ifade etmelerine mümkün mertebe izin verilmiştir. 18. yüzyıla gelindiğinde dize kadar uzanan paltonun neredeyse tüm Avrupa'da standart olduğu görülür. Baldırlara kadar çıkan kanvas tozluklar, iç yelek, üçgen şapka yine bu normun diğer öğeleridir. Farklılaşma yine renkle ortaya çıkar. İngiliz ve Danimarkalılar kırmızı, İspanyollar, Avusturyalılar ve Fransızlar önce gümüş grisi, sonra beyaz, Prusyalılar ve Portekizliler koyu mavi, Ruslar yeşil tercih etmişlerdir. Kendi kıyafetlerini kendileri alan subaylarsa üniforma kavramına uzun süre soğuk bakmışlardır. 1800'lerin ilk yıllarında Fransız emperyal atlı muhafızları o güne dek görülmüş en göz alıcı üniformalara sahiplerdi. Bunun sebebi de kazanılmış topraklarda görüldüklerinde hayranlık uyandırma ve bir nevi gözdağı verme çabasıdır. Birinci Dünya Savaşı'na gelindiğinde pahalı ve çok uzaklardan fark edilebilen üniformalar artık anlamsızdı. Daha koyu, daha renksiz ve daha ucuz üniformalar uygun görülmeye başlandı. Büyük Savaş'ın ardından Cumhuriyetçi, faşist, Nazi ve komünist rejimler imparatorluk dönemlerinin şaşasını zaten devam ettirmek istemiyorlardı ve rengarenk üniformalar sadece törenlere saklanır oldu. Tarihe biraz da Hollywood sayesinde en çok iz bırakan üniforma Nazi üniforması olmuştur. Profesör Karl Diebitsch ve Walter Heck tarafından tasarlanmış olan Nazi üniformaları ilginç bir isim tarafından seri bir şekilde üretilmeye başlanmıştır. Bu isim ünlü moda tasarımcısı Hugo Boss'tır. Boss'ın Polonya'daki fabrikalarında zorla işçi çalıştırarak seri üretim başarısını sağladığı rivayet edilmektedir. En bilinen Nazi üniforması rengi siyah olmuştur. Hem geleneksel bir Alman rengi olması hem de otoriteyi simgelemesinden mütevellit Nazi üniforması korkutucu bir simgeye dönüşmüştür. Özellikle yüksek rütbeli SS ve ordu mensuplarının üniformalarında görkemli bir şapka, omuzları daha geniş gösteren deri paltolar, deri botlar, kemer ve yandan askılı ufak çantalar göze çarpmaktadır.